Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu'na hamdolsun. Salat ve selam kainatın efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Selam olsun nebilere, sıddıklara, şehitlere, salihlere ve siz değerli izleyicilerimize. Sözün Özü adlı programda sizlerle birlikte olmanın sevincini ve mutluluğunu yaşıyoruz. Günümüz dünyasında internet ve sosyal medyanın birey ve toplum hayatındaki yeri konulu sosyal medya temalı sunumumuzla sizlerle birlikteyiz. Kişilerin internet üzerinde birbirleriyle yaptığı diyaloglar ve paylaşımların bütününe sosyal medya denir. Daha anlaşılabilir bir açıklama ile günümüz haliyle Twitter, Facebook, Telegram, WhatsApp, YouTube, Instagram ve benzeri programlar yoluyla yapılan etkileşim sosyal medyanın konusudur. Değerli izleyiciler, bazı meseleler vardır ki zihnimizde canlandığı vakit onunla ilgili derin bir ah çekeriz. Aslında bu ah çekme hali o mesele karşısındaki acziyetimizin, çaresizliğimizin, dermansızlığımızın dışa vurumudur. Sosyal medya meselesi de sanırım ki birçoğumuz için böyle bir haleti temsil etmektedir. Bir anket yapılırsa ve bizlere sorulursa sosyal medya ve internet sizin zihin dünyanızda nasıl bir yer teşkil ediyor şeklinde birçoğumuz herhalde şöyle bir cevap vereceğiz. Çaresiz kaldığımız, baş edemediğimiz, karşı duramadığımız, ne onsuz yapabildiğimiz ne de onunla mutlu olabildiğimiz dipsiz bir kuyu şeklinde tanımlayacaktır. İşte tabii böyle bir mesele ile ilgili karşılaştığımızda göstermiş olduğumuz bakış açısı da bu anlamda önemlidir. Şöyle bir soruyla sunumumuza devam etmek istiyoruz. Bir problem ile karşılaştığınız vakit, bir sorun ile karşılaştığınız vakit bu sorunun çözümü için neler yapabilirsiniz, neler yaparsınız şeklinde sizlere bir soru sorulduğunda nasıl bir cevap verirsiniz? Sanırım birçoğumuz bu soruyla karşı karşıya kaldığında elbette ki o meselenin çözümü için o meseleyle ilgili yapılması gerekenleri düşünürüz ve olayı sümen altı etmeyiz, yapılması gereken bütün noktaları irdeleriz şeklinde cevap verecektir. İşte tam burada sosyal medya ve internet mecrasına Müslümanca bir bakış açısı ile ilgili konuşmamız gereken bazı noktalar vardır.
İnternet ve sosyal medyaya bakışımız ne olmalıdır? Belki internet ve sosyal medyanın birey ve toplum hayatındaki yerinden daha kıymetli olan önce Müslümanca bir bakışın sunulabilmesi gerekliliğidir. Sosyal medya meselesine bazı çevreler, bazı bakış açıları tümüyle red etme, onu görmezlikten gelme şeklinde bir bakış açısı ortaya koymuştur. Yine bazı bakış açıları da vardır ki kimi çevrelerde sosyal medyanın faydalarından dolayı onu tümüyle kullanma, bilinçsiz, filtresiz bir şekilde ondan istifade etme yoluna gitmiştir. Dolayısıyla bizler bu bağlamda sosyal medya ile ilgili nasıl bir bakış açısı sunmamız lazım? Bunun üzerine konuşmamızda fayda vardır. İşte internet ve sosyal medya meselesine yanlış iki bakış açısının eksik olduğunu zikretmek yine faydalı olacaktır. Bir taraftan sosyal medyanın zararlarından dolayı onu tümüyle hayatımızdan çıkarmamız gerektiğini söyleyenler var. Öte taraftan da sosyal medyanın faydalarından dolayı onu filtresiz bir şekilde kendi dünyasına bırakanlar var. Bu iki bakış açısı da eksiktir, yanlıştır ve kişiye bir bağlamda zarar verebilecek bir durum ve pozisyondur. Sosyal medyanın zararlarının farkında olmayan bakış açısıyla ilgili bir anekdot sunmak istiyorum. Özellikle yıllar önce sosyal medya ve internetin hayatımıza yeni yeni girdiği günlerden bahsediyorum. İzlemiş olduğumuz etkili kısa bir filmden zihnimizde kalan bir kısmı siz kıymetli izleyicilerimize aktarmak istiyorum. Kısa filmde şöyle bir tema vardı. Anne ve baba ebeveynler akşam misafirliğe gidecekler. Tabi çocuklarını misafirliğe götürmeyecekleri için onlara uzun uzun bazı uyarılarda bulunuyorlar. Tanımadıkları kimseye kapıyı açmamalarından tutun, tüpün altını, ocağın altını kısmalarına kadar, yine pencereyi, kapıyı sıkı bir şekilde kapatmaları gerekliliğine kadar birçok konuda uzadıya uyarılarda bulunuyor aile. Anne ve baba evden çıkar, misafirliğe gider ve gece ilerlemeye başlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde anne ve baba misafirliğini bitirip evine dönmektedir. Tabi anne ve baba eve döndükleri vakit çok ilginç bir tablo ile karşılaşmışlardır. Evin etrafında Hatırı sayılır şekilde polisler ve büyük bir telaşe ve büyük bir kaos ortamı vardır. İçeriden birçok suçlu teker teker çıkarılmakta. Hırsız, yan kesici, gaspçı, ahlaksız sektörlere sahip birçok bunlara bağlı kişiler, birçoğumuzun çocuklarımıza ilişmesini istemediğimiz birçok suç ve suçlu evin içerisinde çıkarılmaktadır. Anne ve baba bu durum karşısında ciddi bir şaşkınlık ve hayret ifadesini yaşamaktadırlar. Dolayısıyla bu etkili kısa film bizlere şu mesajı veriyordu. Sizler istediğiniz kadar sosyal medya ile ilgili, internet ile ilgili tedbirlerinizi almazsanız, çocuklarınızı filtreli bir şekilde bu mecrada tedbirli bir şekilde organize etmezseniz, sokakta çocuklarınızın görmesini istemediğiniz, çocuklarınıza müdahale etmesini istemediğiniz birçok suç, birçok suçlu çocuğunuza hiç beklemediğiniz bir evde, hatta kendi evinizde, kendi mecrasında ne yapacaktır? Ulaşacaktır ve bulaşacaktır. Yani günümüzün suç ve suçluların insanlara ulaşma yollarının en kestirme yolu sosyal medya ve internettir şeklinde bir mesaj vermişti kısa film. Tabi bununla birlikte yine az önce bahsetmiş olduğumuz şekilde bir taraftan sosyal medyanın zararlarını göz ardı edenlere karşın bir de sosyal medyanın faydalarını görmezlikten gelen, bu konuda kendini kapatan eksik bir bakış açısı vardır. Zahit dedelerimiz, abid dedelerimiz çocukluğumuzda evlerimize geldiği vakit çoğu kez televizyonun olduğu odada oturmazlardı. Televizyonun hayatımıza yeni yeni girdiği günlerde evlerimize misafirliğe gelen abid ve zahit dedelerimiz çoğu kez evlerimizde televizyon izlemezlerdi. Televizyonun olduğu odada oturmaz veya oturduklarında sırtlarını dönerlerdi. Onlara sorulduğunda neden bunu yapıyorsunuz diye onlar derlerdi ki bu alet şeytan aletidir, deccaldır, ahir zamanın fitnesi ve illetidir diye. Ve o gün belki dedelerimiz ibadet ehli olmalarından, takvalarından dolayı böyle bir yaklaşım içerisine girmişlerdi. Ancak Müslümanlar olarak televizyon noktasındaki yanlış bakışımız o gün birçok eksiklikleri beraberinde getirdi. Bizler bu mecrayı terk ederken birileri yeşil çamlarla, kırmızı ekranlarla ahlakımızı zedelediler, iffetimizi bozdular, fikriyatımızı zedelediler, çocuklarımızı, neslimizi İslam'dan ve İslami kültürden uzaklaştırmaya çalıştılar.
Sonra bizler kendimize bir geldiğimizde şu öz eleştiriyi yaptık. Dedi ki aslında Müslümanların da bu mecrada olması lazım ve bu mecrada faydalı bir şekilde İslam toplumunu istifade ettirmesi gerekir. Ancak bizler bu öz eleştiriyi yaparken bu işin içerisinde olan kimseler 30 yıl, 40 yıl bizim önümüzde yapması gerekenleri yapmışlardı. Yani bizler çocuklarımıza interneti zararlı bir ortamdır diye şeytanlaştırırken birileri onun imkanları ile teknoloji ürettiler. Bilimlerini geliştirdiler, silahlarını ürettiler, sitelerini, haber ajanslarını kurup aleyhimize siyasi, toplumsal algılar ürettiler. İtikadımızı zedeleyecek ateizmi, satanizmi ve batıl birçok ideolojiyi yayacak platformlar kurdular. Değerlerimizi, kültürlerimizi tahrip eden videolar paylaştılar. İffetimizi gönüllerimizden, hayamızdan çaldılar ve daha sayamayacağımız birçok zararlar verdiler. Yanlış anlaşılmasın, burada internet veya sosyal medyaya teşvik etme, özendirme çabası içerisinde değiliz. Ancak ortaya daha sağlıklı bir bakış açısı sunma derdindeyiz. Dolayısıyla Müslümanlar olarak bu realiteye, bu gerçekliğe bakış açımızı 3 madde ile özetleyebiliriz. Birincisi, Müslümanlar olarak internet ve sosyal medyanın faydalarının farkında olacağız ve bununla ilgili bu faydalarından başta kendimizi, çocuklarımızı, ailemizi ve bütün Müslümanları istifade ettireceğiz. İkinci bakış açımız da özellikle yine internet ve sosyal medyanın zararlarından haberdar olacağız. Bu zararlardan yine kendimizi, ailemizi, çocuklarımızı, neslimizi ve bütün bir Müslüman kitleyi bundan uzaklaştırmaya ve zararlarından bertaraf etmeye çalışacağız. Ve üçüncüsü de yine Müslüman alimler olarak bu alanla ilgili bir internet fıkhı sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde oluşturulmalı ve bu fıkıh, bu ilmihal bizim kendi programımıza ivedilikle yerleştirilmesi gerekir. Günümüz dünyasında internet ve sosyal medyanın insan ve toplum hayatındaki yerini anlayabilmek adına bazı verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Zira bu verilere baktığımız vakit internetin ve sosyal medyanın hayatımıza girdiği baş döndürücü etkisini ve hızını elbette ki daha iyi anlamış oluruz. 2019 yılında sadece bir dakikada, yani 60 saniyede internette neler oldu? Google'den 3.8 milyon arama yapıldı.
Facebook'a 1 milyon giriş yapıldı. Messenger'dan 18.1 milyon mesaj atıldı. YouTube'da 4.5 milyon video izlendi. Play Store'dan 390.030 adet uygulama indirildi. Netflix'te 694.444 saat film dizi izlendi. Instagram'da 347.222 kez ekran kaydırıldı. WhatsApp'tan 41.6 milyon mesaj yollandı. İnternet alışverişlerinde 996.956 dolar harcandı. Telefonda 2.1 milyon video çekildi. 188 milyon mail atıldı. İşte böylesine hızlı gelişen asrımızın en önemli imkan ve imtihanı olan sosyal medyaya karşı duruşumuz ve bakışımız bu anlamda önemlidir. Bu baş döndürücü hızın bizi etkilemesi de, bizi ezip geçmesi de bizim elimizde. Onu kontrol altına alıp faydalarından istifade etmek de yine bizim elimizde. Bilinçli bir şekilde kullanmak temennisiyle Allah'a emanet olunuz, selametle kalınız.